Herkese keyifli seyirler. Futbol Biz Basit Oyun ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün The Gegenpress 1 Alper Peker hocamla burada Galatasaray'ın Marsilya, zorlu Marsilya maçını sizlerle birlikte mercek altına alacağız. Hocam hoş geldiniz. İkimiz de hoş geldik.
Hoş bulduk Alper abi. Evet, çok keyifli olacağını düşündüğüm bir yayında yine beraberiz.
Evet, zaten yayın öncesi şöyle bir 2 saatlik bir hazırlığımızı yaptık detaylı bir şekilde. Ve evet, Galatasaray Avrupa Ligi'nde grubun ikinci maçında zorlu Marsilya deplasmanında ateşli taraftarın önünde Marsilya'nın zaten problem de çıktı maçta ama tabii biz onu çok konuşmayacağız. Saha içini konuşacağız daha çok.
Hı hı.
Galatasaray oradan bir puan alarak lider gittiği Fransa deplasmanından lider döndü. Bu gerçekten de çok önemli. Ve daha önceden de söylediğimiz gibi Sampaoli çok reputasyonu çok yüksek bir hoca. Bielsa'dan sonra maça her türlü müdahale etmeye çalıştı. Şimdi baktığımız zaman tabii Galatasaray kadar köklü bir kulüp değil Marsilya ama takım genelinde çok daha hazır bir takım ve oyuncu profilleri çok yüksek. Bütçeleri daha oturmuş ve oynadıkları ligde Avrupa'nın en iyi 5 ligi ve daha önce de zaten maç önü analizlerimizi yapmıştık. Hocam hemen size döneyim. Galatasaray'ı nasıl buldunuz ve şöyle genel olarak maçla ilgili görüşleriniz nelerdir?
Tabii Galatasaray ilk 15 dakika itibariyle biraz daha topun gerisinde başladı. Beklenen öyleydi zaten Marsilya deplasmanında. Daha sonra 15-30 arasında oyunu çok dengeledi ve oynamaya da başladı. Topa da hakim oldu. Bu sırada da iyi geçiş hücumları yaptı. Evet, sonrasında olaylar vesaire derken ilk yarı bitti. İkinci yarıda tamamen Marsilya'nın kontrolünde geçti. Ama genel olarak Galatasaray ikinci bölgede iyi kompakt duran, iyi savunma yapan, hızlı hücumlara hızlı çabuk çıkabilen, zaman zaman da topla oynayan, deplasmanda oynanması gerektiği gibi doğru oynadı ve istediği bir puanı en azından buradan iyi savunma yaparak Fransa'dan Türkiye'ye getirdi diyebiliriz.
Evet, o zaman biraz daha şöyle bir merceğimizi çıkaralım, tozunu alalım, buğulu merceğimizi.
Hı hı.
Bunu yapalım. Bunu yapmak için de tabii Tactical Pad'i ekrana getirelim. Şöyle. Hocam bu Tactical Pad'de bir kere her şeyden önce ilk 11'leri bir okuyalım.
Tabii.
Bizi en çok şaşırtan bir kere Galatasaray Lazio maçındaki 11 ile çıktı. DeAndre Yedlin yerine Sacha Boey vardı sağ kanatta.
Hı hı.
Şöyle baktığımız zaman Galatasaray'ın dörtlüsü genel olarak 2021-2022 sezonunda çok büyük ihtimal değişmeyecek. İdeal geri dörtlü. Marco Nelson tandemi, Van Aanholt, Boey. Önlerindeki üçlü Taylan Berkan, Cicaldau ve tabii ki Kerem solda, Morutan sağda. Halil İbrahim Dervişoğlu santrafor'da başladı. Bu taraftan çok şaşırmadık. Hani bir acaba Diagne mi? Bir onu bekliyorduk ama bizim daha çok şaşırdığımız Marsilya 11'iydi.
Evet.
Çünkü Marsilya, Lirola ve onun dışında Emin Harit, evet, tercihi vardı.
Harit.
Bununla ilgili görüşleriniz ne hocam? Ben bir de dörtlü oynayabilir sanıyordum ama şu anki Marsilya'nın şu duruşu Wyscout pozisyon alma verilerine göre.
Hı hı.
O pozisyon alma verilerini de tekrardan gösteririz daha sonra parselizasyon işte yönünde.
Hı hı.
Onu da gösteririz ama bu şekildeydi. Bununla ilgili görüşleriniz ne hocam?
Evet. Şöyle söyleyeyim, Marsilya'nın bildiğimiz bir zaafı vardı. Daha önce de konuşmuştuk Alper abi seninle beraber maç öncesi yayınlarımızda. Kenarlarda, özellikle kanatlarda savunma zafiyetleri yaşıyordu ki bunun sebeplerinden bir tanesi kenarda kanat bekleriyle oynamıyordu. Klasik 4 tane merkez orta sahada oynuyordu. Muhtemelen birinci önceliği bence Sampaoli'nin orada içeriden merkezdeki Rongier'i çıkarıp oraya İspanyol ismi neydi onun unuttum, onu koymasıyla yani hem dörtlünün zaman zaman 4-2-3-1'e dönebilecek şekilde dörtlüye geçmek, zaman zaman da duruma göre de merkezde klasik o dörtlü merkez orta saha yapısını da kendi hücum gücünü, topu kullanma becerisini de korumak istemiş.
Hı hı.
Artı bunu yaparken de ön tarafa bir tane ekstra Harit'i de sokmasıyla hücumdaki gücünü de bir artırmış oldu.
Evet.
Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Sen peki nasıl yorumlarsın acaba Sampaoli'nin bu şekilde bir farklı bir 11'le klasik alıştığımızın dışında bir 11'le çıkmasını sen nasıl değerlendirirsin Alper abi?
Şimdi bir kere Sampaoli ve teknik analiz ekibi, zaten onun video analiz ekipçisi de var, teknik analiz nasıl Galatasaray'ın varsa çok iyi. Etüdünü çok iyi yapmış.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz. Kerem Aktürkoğlu'nun kanadından tehlike yaratabileceğini zaten ikinci bölgede çıkışlarda top kaptırdığını biliyor. Yani kendisi de biliyor. Kendisi kendi takımının analizini Galatasaray'dan daha iyi yaptı. Aşikar.
Hı hı.
Oraya Lirola'yı koydu sağ kanada.
Tabii.
Yani biz Marsilya'nın en güçlü noktasını ne diyorduk? Guendouzi, Harit, Rongier, pardon Guendouzi, Gueye, Rongier ve Bir oyuncu daha, evet, neydi Brezilyalı oyuncusu? Gerson 25 milyon euroya.
Gerson, evet, Gerson.
Evet, Gerson da herhalde sen de onu unuttun.
Hı hı.
25 milyon euroya yaptığı bu transfer en yüksek, en sansasyonel transfer.
Hı hı.
Bu transferde de zaten sevgili Alper Hocam bunu yaptılar ve Gerson çok eleştiriliyordu. Beni burada en çok şaşırtan Jorge Sampaoli'nin merkez dörtlüsünü bozması oldu.
Hı hı.
Ve o merkez dörtlüsünü bozunca Galatasaray aslında Halil'i çok daha aktif kullandı pas oyununda. Yani o Kerem'e attığı pas mesela orada örneğin işte Rogier olsaydı çok büyük ihtimal orada kademede olurdu.
Hı hı.
Onu çok gördük çünkü defansa çok yardım ettiğini. Ama bunu yaparak da biraz daha Guendouzi'yi de aktif kılmış oldu. Çünkü Guendouzi genelde sağ beke yardımcı oluyordu. Lirola'yı oraya koyarak, yani tam bir beki o bölgede oynatarak, her ne kadar Lirola içeri girip hani orada içeriye de yardımcı olsa da daha çok gördüğünüz gibi şöyle ekrana tekrar yansıtalım.
Hı hı.
Lirola sağ önde oluyordu. Ve evet, burada maalesef Marsilya açısından şöyle bir şey oldu. Bu yorumu çok yaparım. Eğer bir hoca kendi genel planlamasından bir takım için, yani oyun sisteminden diyelim, daha doğrusu oyun formasyondan değil ama yaptığı oyundan oyunu değiştiriyorsa avantajları ve dezavantajları oluyor. Avantajları şu, bir kere kendi oyununu bozmuş oluyorsun ama rakibin oyununu da bozmuş <laughs> oluyorsun ister istemez. Bu şekilde dezavantajı kendi oyununu bozman, avantajı rakibe önlem alman. Yani Jorge Sampaoli'nin bence bunu yapması Galatasaray için Morutan'ın olduğu ve Halil'in olduğu bir ortamda Galatasaray'ın işine yaradı.
Hı hı.
Çünkü merkezi kapasalardı tamamen, özellikle Halil o pas alışverişlerine giremeyecekti. Çok da fazla giremedi. Yani 3. bölgede çok organize olamadık ama bunu da söylemek istiyorum hocam. Onun dışında Cengiz Ünder gerçekten de çok tehlikeli ve inanılmaz bir şut çıkardı.
Hı hı.
Fernando Muslera o şutu kurtardı.
Evet.
İyi bir performans.
Hı.
Galatasaray sanki birinci ve ikinci bölgede çok iyi işler yaptı ama bunu Fatih Hoca da söyledi hocam.
Hı hı.
Set oyununda sıkıntı var.
Hı hı.
Çok fazla pas kaybediyoruz.
Evet.
Bununla ilgili görüşleriniz ne? Tactical Board'u ekrana getireyim.
Evet.
Ondan sonra görsellerimize geçelim. Buyurun hocam.
Tabii. Şöyle, dediğin gibi Galatasaray aslında 2. bölgede ve 3. bölgede defansif anlamda çok iyi işler yaptı. Özellikle Cengiz tarafında hem de Berkan'ın da stoper bek arasına oraya kademesiyle Cengiz'i çok iyi durdurdu orada. Aynısını ters taraftan da yine Dieng'e göre de yaptık. İki hat arasını çok kompakt tutarak merkezi de iyi kapattık. Bunları çok iyi yaptık. Özellikle ikinci bölge savunmasını ve hızlı hücum geçişlerini iyi yaptık. Ancak Fatih Hoca'nın söylediği gibi.
Evet. Takım boyu da hocam bir virgül koyayım.
Hı hı.
Takım boyu da 30 metre gözüktü yani. Maç boyu ben bakıyordum. Evet, şimdi birazdan parselizasyonu görürüz.
Evet.
Kusura bakmayın sözünüzü kestim ama hani takım boyu çok derli topluydu.
Estağfurullah.
Biz bunu Lazio'da da gördük. Lazio maçında da gördük.
Hı hı. Yani 30 metre çok iyi bir rakam gerçekten.
Evet. Hı hı.
Çok yani kompakt oynadığının göstergesi.
Hı hı. Evet.
Hücuma yani iki rakip yarı sahaya geçtiğimiz zaman da aslında bir 15 ile 30 arasında topu kullanmaya başladık. Savunmadan iyi hücumcu, yani savunmadan topu ön alana aktarma noktasında iyi çıkışlar yaptık ama hocanın dediği gibi sete oturma, oyunu sete yerleştirme noktasında problem yaşadık. Burada özellikle bazı oyuncularımızın çok çabuk 3. bölgede top kaptırmaları ve orada bazı oyuncularımızın da statik oynamasından kaynaklı topu orada tutamadık maalesef.
Evet.
Çünkü özellikle bu seviyede takımlarda belki hani Anadolu takımlarına karşı bu kadar hareketli olmadan da veya birkaç pas hatası yaparak da orada onu telafi edebilirsiniz. Tekrar geri kazanabilirsiniz belki ama çünkü onlar çok iyi hücum geçişleri yapamayabilirler. Çok hızlı çıkamayabilirler. Ama Marsilya gibi takımlara karşı orada o topu çok çabuk kaptırdığınız zaman 3. bölgede inanılmaz derecede üst düzey bir kontra pres yapmanız lazım. Onu da yapamadığınız takdirde onlara çok hızlı hücum geçişleri fırsatları sunarsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hocanın dediği gibi orada özellikle dünkü maç üzerinde biraz Kerem'in oradaki çok top kayıpları, artı Van Aanholt'un yine 3. bölgedeki top kayıpları, artı Halil'in de normalde alıştığımız Halil'in dışında ekstra yapmış olduğu top kayıpları bizi orada yerleşerek oynamamızı biraz engelledi doğrusu.
Evet, o üç oyuncu, ben de zaten onları işaretlemiştim ve Van Aanholt'u konuşacağız genel olarak ama Kerem ve Halil kesinlikle katılıyorum hocam.
Hı hı.
Ve Berkan'ın kayması çok iyi oldu. Fatih Hoca formasyon değişikliğinden söz etti. Bunu da videonun sonunda sizinle birlikte değerlendirelim. Taktik board'u kapatalım hocam. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı taktik board'la ilgili?
Yani ben sana senin eklemeni rica edeyim Alper abi.
Hı hı. Evet, buyur.
Önemli bir konu.
Hı hı.
Sacha Boey'u da aslında ona da kısaca değinelim istersen. Sen tabii onunla ilgili düşüncelerini ben sorayım.
Tabii. Hı hı.
Sacha Boey da çünkü önemli bir oyuncuydu bizim için ve döndü.
Evet.
Dün de ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu konuda da sen bir şeyler söylersin bize kısaca.
Şimdi Galatasaray özellikle Sacha Boey'in çıkmasından sonra Fatih Hoca müdahale yapmak zorunda kaldı. Yani Sacha Boey o kadar. Şimdi Berkan orada mesela ne yapıyor?
Hı hı.
Kademeye giriyor. Van Aanholt'u destekliyor ama Boey dinamizmi ve hızıyla çok önde oynasa bile hem buralara hem buralara kadar geliyor.
Evet.
Yani half space'e kadar geliyor bazen. Pardon, assist zone'a kadar geliyor. Buraları zorluyor. Hem de Morutan'la iyi orada pas alışverişine giriyor.
Tekrar dönüp
Yani sonradan tekrardan dönüp ters kademeye kadar geliyor. Bunu yapabilecek dinamizmi var. Oyuncunun profili de atletizmi de buna uygun. Ama Sacha Boey'nin çıkmasıyla DeAndre Yedlin gelince dikkat ettiysen Dimitri Payet buralara çok daha fazla deplase oldu.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü burada hiç ekmek yiyemiyordu daha önce. Buradan biraz daha ekmek yemeye başladı. Öyle olunca Fatih Hoca çok yerinde bir müdahaleyle üçlüye döndü. Luyindama'yı aldı.
Hı hı.
Luyindama'yı oyuna alınca Luyindama bir kere ne oldu? Luyindama'nın oyuna girmesiyle iki şey oldu. Birincisi Luyindama sağ stoper olarak orada iyi bir şekilde kademeye girdi. İşte De La Fuente'yi kesti. Eğer yanlış hatırlamıyorsam onu omuzuyla savurdu.
Hı hı, doğru.
O tarz mücadeleleri DeAndre Yedlin'den beklemeyin.
Evet.
Nelson'dan yapmasını beklersen bu sefer oradaki blok çok açılacak. Dimitri Payet koşu yapabilir. İşte başka bir oyuncu Guendouzi gol koşusu yapabilir.
Hı hı.
Orada Fatih Terim o yüzden şurada ne diyor? İlk round Terim'in, yani o değişiklikle bence maçı beraberliği aldı. Maçtaki üstünlüğü, yani üstünlüğü demeyelim ama beraber, yani sayısal bir üstünlük olmasa da beraberliği aldı.
Evet.
İşte Boye böyle bir oyuncu.
Hatta
Yani çıkması sana formasyon değiştiriyor. Oyununu değiştirmek durumunda kalıyorsun.
Hı hı.
Çok kritik. 65. dakikada sakatlandı. Çok büyük bir ihtimal Çaykur Rizespor maçında oynayamayacak ama ben önümüzdeki Avrupa Ligi maçına yetişecek gibi hocam.
Evet, evet. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. O zaman biraz da görsellere geçelim. Böyle ilk görselimize geçelim.
Tamam.
Performans metrikleri. Bunu özellikle siz istediniz. Bu konuda da tabii bu verileri bize Wyscout'tan veren Gökhan Aktaş'a teşekkür edelim.
Evet. Hı hı. Evet.
Gökhan Aktaş da bunları bize getirdi. Instat verileri sizden, Wyscout verileri Gökhan Aktaş'tan. İki tane profesyonel oyuncu izleme profilinden bunlar elimizde.
Hı hı.
Hocam performans metriklerine girelim. Metrikleri şöyle tam ekran olarak yansıtayım. Burada ben biraz yorumlayayım.
Tamam.
Sizler de buyurun genel olarak grafikleri. XG yani gol beklentisi dinamiklerine baktığımızda hocam
Hı hı.
ilk 45 dakika Marsilya'nın 25. dakikadan sonra hafif bir üstünlüğü var. Ama ilk yarı Galatasaray Marsilya'yı çok rahat bir şekilde durdurabilmiş.
Evet.
Yani birinci ve ikinci bölgede gol beklentisi olarak, daha doğrusu oyun olarak Marsilya'yı tutmuş.
Hı hı.
Zaten bu şekildeydi ve Kerem Aktürkoğlu da eğer orada biraz daha doğru bir vuruş, biraz heyecanlandı diye düşünüyorum. Doğru bir vuruş yapsaydı uzak köşeye ya da yakın köşeye, orada Galatasaray soyunma odasına 1-0 önde gidebilirdi. Ama ikinci yarı gördüğün üzere yani 1.5'a yaklaşmış hocam Marsilya'nın gol beklentisi.
Hı hı.
Ve ikinci yarı üstünlüğünü zaten hissettik. Özellikle Boye'nin çıktığı, Yedlin'in olduğu bir ara var. O ara yani Fatih Hoca müdahale edene kadar bayağı bir sallandık. Orada da Muslera işte kritik müdahaleleriyle Nelson, Marka oradan faydalandık.
Evet.
Onun dışında burada pass accuracy var. Long pass share var.
E e Hı hı.
Onunla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Özellikle pass accuracy'de, yani pas doğruluğunda, özellikle bizim 15 ile 30 arası çok daha doğru paslarla oynadığım, yani pas doğruluğumuzun daha fazla olduğunu görebiliyoruz.
Hı hı. 100, evet, 100, evet.
Bu bizim çok önemli çünkü dediğimiz gibi biraz önce de 15 ile 30 arası biz topa daha fazla sahip olduk. Daha iyi hücum çıkışları, yani savunmadan hücuma geçişleri iyi yaptık. Oyun topu ön alana aktarma noktasında. Artı yine bu 15-30 arasında baktığımız zaman da şeyde de pardon, 15-30 arasında bir dakika hemen. Evet, pres yoğunluğunda da biz biraz daha iyiyiz o bölgede. Onun dışında şöyle bir ilginç bir veri var Alper abi burada. Ona hemen değinmek istiyorum çok kısaca. 60. dakikadan sonra bizim ikili mücadele kazanma, yani Marsilya'ya oranla daha fazla ikili mücadele kazanıyoruz 60'tan sonra.
Onu hemen ikinci Matrix'te o büyük ihtimal. Onu hemen ekrana getirelim hocam.
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
İkinci Matrix'te evet, burada da duels win rate, yani ikili mücadele, attacks per minute, recoveries per minute, bunlar var.
Hı hı. Evet.
Bunları da şöyle ekrana getirelim.
Hı hı.
İkili mücadeleler var. İşte dakikaya göre ataklar.
Hı hı.
Sonra recoveries var per minute. Yani işte
İşte bahsettiğimiz hem 15.
top kazanma.
dakikada 15-30 arasında dakika başına ataklarda da üstünüz.
Hı.
O bahsettiğimiz iyi oynadığımız, yani çok iyi oynadığımız dönemde ilk 15 dakikada 15 ile 30 dakika arasında bu da önemli bir veri.
Evet. Hı hı.
Artı son 60, yani 60'tan sonra son 30 dakikada da rakipten daha fazla ikili mücadele kazandığımızı görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Demek ki biz 60'tan sonra Marsilya gibi bir takıma karşı ikili mücadele anlamında rakibe fiziksel olarak tepki koyabiliyoruz. Yani fizik gücümüz bu seviyede oynamak için yeterli hale veya geçmişe göre daha iyi hale gelmiş diyebiliriz. Buradan bu çıkarımı rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Bu çok önemli. Yani hem ilk 15 dakika, 15-30 dakika iyi oynuyorsun. Yani iyi oynuyorsun derken işte topla iyi, ilişkin iyi, baskı yemiyorsun.
Hı hı.
Marsilya gibi bir deplasmanda uzun süredir tabii baskı yapıyorsun ve uzun süredir seyirci karşısına oynamayan bir grup da var.
Baskı yapıyorsun tam tersi.
Yani pandemiden çıkmış bir futbol takım var ve Türkiye'deki seyirci izlenme sayıları çok düşük.
Hı hı.
Yani her ne kadar yarı kapasite olsa bu da önemli bir faktör. Ve 60'tan sonra da düşmüyorsun. Zaten bunu gördük yani Sampaoli sürekli müdahale etmek durumunda kaldı.
Hı hı. Evet.
Gerçekten de yani özellikle merkez orta saha mücadelesi işte Gueye ile Guendouzi'ye kaldı, omuzlarına kaldı. Onlarda da düşüş hissedilince Galatasaray çok daha fazla yukarı çıktı diye düşünüyorum. Bir sonraki görsele girelim. Parselizasyon, bu tabii topla buluştuğu zaman, yani daha çok.
Hı hı. Evet.
Oyuncular topla buluştuğu zaman sürekli durduğu yer değil ama burada şunu göstermek istedik. Birçok platformda Marsilya dörtlü oynadı gibi ama gözükmüş ama Marsilya aslında üçlü oynuyor.
Hı hı.
Bu da Wyscout verileri. Onu da ekrana getirelim. Bu şekilde zaten formasyonun, yani formasyon derken sayıların bir şey olmadığını, bir anlam ifade etmediğini daha önce söylemiştik hocam. Burada da Marsilya çok ilginç bir şekilde 3-2 <laughs> 3-2-5 oynamış yani.
Hı hı. Net. Evet.
Yani evet, 3-2-5 ya da şöyle de diyebiliriz.
3-2-5.
3-1 4-1 ya da 3-1, evet 3-1-5 gibi.
2-1. Hı.
Yani evet, en mantıklısı 3-1-5 gibi. Çünkü Gueye orada değil mi? 22 numara tam defans önünde oynuyor.
Tabii.
Guendouzi merkez orta sahada. Emin Harit işte Payet'in arkasında. Solda Bamba Dieng, sağda Cengiz Ünder oynuyor hocam. Bunu da göstermek istedik. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Galatasaray'ın da parselizasyonda tabii burada Victor Nelsson çok sağda böyle içte gözüküyor ama o büyük ihtimal topla buluştuğu noktalar.
Hı hı. Evet, oradan biraz da zannedersem ben, Victor Nelsson, Sacha Boey'un daha çok öne çıkan, yani çok atağa çıkması noktasında Marsilya biraz oradan geriye ittik Marsilya'yı.
Hı hı.
Oradan bir koridor buldu kendine.
Evet.
Dolayısıyla oradan biraz ön tarafı kullanabildi yani.
Takım biraz daha sağa yığılmış gözüküyor ama burada zaten ikinci ve üçüncü bölgede çok kompakt olduğumuz gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Yani Halil'in topla buluştuğu her ne kadar çok Halil yönünden iyi bir gece olmasa da ama yani gol beklentisi çok yüksek bir pas attı. Bak onu da söyleyelim, o Kerem'e attığı pas 10 numara.
Evet. Hatta 2 tane pas attı zannedersem Alper abi.
Evet, iki tane pas attı.
Tam.
10 numara 5 yıldız ama tabii ki çok top kaybı yaptı.
Hı hı.
Fatih Hoca bundan bahsetti. Şimdi önümüzdeki Marsilya top kayıplarını çok kısa bir şekilde değerlendirirsek hocam.
Hı hı. Şöyle, evet, yani 3.
Yani şöyle baktığımızda 55-58 top kaybı.
bölgede baktığımızda
Çok yüksek.
evet, özellikle 3. bölgede çok top kaptırmış. Bu da bizim zaten demek ki 3. bölge savunmasında biz, yani onların 3. bölgesi, bizim 1. bölgemiz, ceza sahamızın önü ve çevresinde iyi savunma yaptığımızın göstergesi. Orada rakibi top kayıplarına zorlamışız diyebiliriz. Bu net bir şekilde açık ve belli.
Evet. Geri kazanılan toplarda da gördüğünüz üzere 3. bölgede çok az bir sayı var Marsilya tarafından. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Hı hı. Yani aslında orada da az önceki veride onları top kayıplarına zorlarken şimdi tam tersi onların da burada çok hızlı kontrpres yapamadıklarını bir ya da tercihen belki yapmadıklarını, ikinci bölgeye doğru çekildiklerini de söyleyebiliriz. Biz orada biraz daha öne topu aktarmada demek ki daha iyi davranış göstermişiz.
Evet. O zaman şöyle yapalım hocam. En sonunda, yayınımızın sonunda Fatih Hoca'nın bahsettiği bu formasyon değişikliği.
Hı hı.
Şöyle bir cümle kurdu diye hatırlıyorum. Hani tam böyle kot kot olmaz da, hani tırnak içinde olmaz da set oyununu iyi oynayamıyoruz. Çok fazla pas kaybediyoruz. İşte karşı rakibe tam yerleşemiyoruz. Bu değişmeli.
Hı hı.
Ve gol sayısının da düşük olduğundan bahsetti. Bunu da değişmeli. Ve formasyon değişikliğine gidebiliriz dedi. Benim aklıma ilk gelen Mbaye Diagne önde. Arkalarında Kerem Morutan ya da Halil Morutan. Ama işte buradaki karar Mbaye Diagne'nin oynayıp oynamaması bence çok kritik bir karar değil.
Evet.
Mbaye Diagne oynar ama arkasında Kerem mi olacak, Halil mi olacak? Bu oyun yani Kerem'le daha iyi geçiş oynuyorsun. Daha hızlı direkt atak, dikine atak sonlandırabilirsin.
Hı hı.
Çok fazla gol koşusu yapan, birebir de işte hem kanatta hem işte ön tarafa deplase olan ama Halil'le de Çok farklı bir oyuncu. Yani oyunu sette daha iyi oynayabilirsin.
Daha sette daha iyi oynayabilirsin Halil'le.
Bununla ilgili görüşünüz ne? Ve bu Diagne ile oynama büyük ihtimal Fatih Hoca gol sezisi ve gol beklentisi yüksek.
Hı hı.
Mbaye Diagne'yi sürecek gibi geliyor. Özellikle Rize maçında.
Bana da ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Çünkü Diagne açıkçası dünkü maçta da oyuna girdiği andan itibaren oynamayı hak eden davranışlar sergiledi. Yani sahada hem mücadelesiyle hem liderlik, takıma liderlik edebilecek kapasitedeki o mücadeleden kaçmayan yapısıyla bence önemliydi. İyi oynadı. Dediğin gibi Alper abi, bizim muhakkak bizim ana şimdi şöyle bir şey var. Biz Anadolu takımlarına karşı bu şekilde geçiş oynama şansımız yok. Dolayısıyla böyle geçiş oyunu oynayamayacağımız için daha ne denir ona?
Evet.
Diagne önde, arkasında bence Halil ve Morutan'ı kullanmamız daha doğru olur gibi geliyor sanki bana. Çünkü yerleşmemiz, set oyunu oynamamız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Hocam ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir yayın daha oldu.
Evet, teşekkür ediyorum Alper abi. Senin de ağzına sağlık. Çok keyifliydi gerçekten.
Bu tarz yayınlarımız devam edecek. Sevgili izleyenler, bu yayın tabii ilk gösterim olarak yayınlanacak ve Alper Hoca ve ben ikimizin kanalından ortak yayınlanacak. Biz de canlı sohbette olacağız. Ama canlı sohbet dışında eğer tabii bazen çok fazla soru geliyor. O sorulara hepsini cevaplayamadıysak aşağı birer yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. İçeriği de beğenirseniz, eğer hoşunuza gittiyse tabii desteğinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın, futbolla kalın, hoşça kalın.